Evet. 2 gündür buradayız. İnanılmaz bir sağanak. Yavaş. Her taraf çamur. Buradan akşam nasıl çıkacağız bilmiyorum. Traktör çağırıp şuradan yukarı çıkarttıracağız kendimizi.
Deep in the dark, down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe. I was lost until I found that I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
Here we go.
I'm invincible. Nobody gonna bring me down. That I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
Dün ilk defa bir olta atma şansım oldu. Çocuklardan fırsat olmuyor maalesef.
Benim oğlumun balığına bakın. Tik tik tik. Bak, hadi gel bakalım balığına bakalım gel. Hı. Gel, benim oğlum balık yakaladı. Gördün mü? Dur. Benim oğlum balık yakaladı. Heh, bak şöyle elinin içine al bak balığa. Bak nasıl balık yakaladın. Canım oğlum benim. Suya koymak ister misin balığını? Evet. Hadi gel bakalım suya geri iade edelim. At ilk balığını oğlum. İlk balığını tuttun Furkan. Heyecanlı mısın oğlum? Evet. Hoşuna gitti mi balık tutma?
Baba, tutalım mı?
Tutalım tabii ki, şimdi bir sürü balık tutacağız. At bakalım. Heh. Aferin benim oğluma. Ne yapıyoruz? Küçük balıkları iade ediyoruz değil mi oğlum? Ha? Aferin benim oğluma.
Maalesef. 5 dakika olta atma fırsatım oldu. Oynak gördüm. O tarafa gittim.
Bir tane 2 gram popperla perch almayı başardım. Fotoğrafını da Instagram'a koydum. Öyle bir denemek için gittiğim için de yanıma kamerayı almamıştım. Şimdi bir sabah suyu deneyeceğim bakalım. Bir şeyler alabilecek miyiz? Popper'ın fotoğrafını da koyarım. İlk defa popper'la balık yakaladım. O çok keyifliydi yani. Değişik bir tecrübe oldu benim için. İnanmıyordum yani popper böyle. Bizim burada çalıştıramamıştım daha önce. Ve çok güzel oldu. Su da güzel. Bakalım bir şeyler alabilecek miyim? Evet. Üçüncü, dördüncü atışımda aldım. Yine vibrasyon. Kırmızı kafalı vibrasyonla aldım. Perch alıyorum bugün LRF ile. Oo, fena değil. Böyle orta boy gelecek gibi. Dur bakalım. Evet, güzel kafa atıyor. Ya bakalım. Hiç perch gibi değil. Turna mı lan o? Aa. Ben ne diyorum, hiç perch gibi gelmiyor. Turna aldık LRF ile. Aha da iyi kurtuldu. Allah'a çok şükür. İşte perch beklerken turna geldi. Diyorum Allah Allah, hiç de benzemiyor perch'ün vuruşuna. İyi bakalım. Ya bu vibrasyon mükemmel bir şey ya gerçekten. Acayip inanıyorum. Bir sürü vibrasyonum var. 20 tane vibrasyonum var her renkten. Yani her yerde her şekilde çalışacağına inandığım bir sahte. Yani jig yerine ve mesafe olarak belki jig daha uzağa gidiyor olabilir ama o oynak oldu, hemen şuraya bir tane sallayayım. Oo, balık birbirini yiyor. Çok güzel oynak var. Dur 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 dur, hemen şu tarafa atayım. Vibrasyonla da turna almadım demem. Hem LRF ile hem vibrasyon daha iyi. Bu da ilk defa yaşadığım bir şey. Daha önce LRF ile turna almadım herhalde. Hadi bakalım.
Mesela burada popper da çalışır aslında. Popper'ı denemek lazım. Ya, balık su üstünde avlanıyor gibi. Vibrasyonu atalım, alamazsak popper'a döneriz. Aldım bir tane. Perch balık şu ileride açıkta, yuvasını buldum. Tespit ettim yerini. Ha, gel bu perch. Belli ki titreşiminden. Perch daha böyle bir titreşimli. Turna daha böyle tuk tuk kafa çekerek. Daha bakalım nasıl bir balık geliyor. Ha, ufak bir boy gibi geliyor bana. Dur bakalım. Aynen. Güzel çekiyor. Hadi gel bakalım. Gel bakalım gözüküyor mu görelim. Su çok güzel, berrak. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Elime sokma, elime sokma. Gel bakalım. Şöyle güzel, küçük bir boy. İşte şöyle ağzını ambarlamasa üçünü birden sen nasıl acaba ağzının içine alabiliyorsun? Şöyle şu üst yüzgecine, şunun renklerine hastayım. Gerçekten değişik güzel bir balık bir levrek ya. Küçük. Sağ olun gitsin şimdilik. Ah, bezimizi de almadık yanımızda, çok güzel. Bakalım başka neler varmış orada. Oh, güzel bir boy yakalamıştım. Güzel bir boy yakalamıştım. Aldı bırak. Şunu toplayalım. Zzz zzz diye gelsin şimdi. Gelişine kurban olurum onun ben. Kamışımı da değiştirdim. Daiwa Legalis 1.12 228 santim olanı seçtim. LRF'de de.
Murat Demirci üstadım tavsiye etti. Zaten Legalis Spin'de kullandığım kamıştı. Sevdiğim bir kamıştı. Onun da LRF'sini aldım. Önceki 2.8 Euro Fish nano karbon bir kamışım vardı. Onunla 2 gram sahteleri falan güzel atıyordum ama 8 gramları falan çok iyi atıyor. Yani bunda da 2 gramları falan atması iyi değil yani. Eğer daha düşük gramajda sahte kullanıyorsanız, sahte grubunuz varsa bu kamışı önermem. Vibrasyon kısmını göstereyim. Her türlü renk mevcut. Dün aldığım perch, 5 dakikada aldım. Perch'te şu kırmızı popper'ı aldım. Şimdi şurada yine su üstünde oynaklar görüyorum. Şimdi kırmızı popper'ı bir salacağım oraya, bakalım ne olacak. 2 gram civarı bir şey. Markası modeli neydi bilmiyorum. Bir hediye olarak geldiydi galiba bir sahte aldığım zaman.
Ya gördün mü, bereketli insanım.
Aa, bıraktı abi.
Yakıyorum abi ateşi o zaman. Önceden de
<laughs> Ben at sal yakala bırak yapıyorum ha. Geldi gene. <laughs>
küçük ama.
Küçük küçük.
10 saat.
Ya geçen sene bir kere fırsatım olmadı yakalamaya. Perch'e gelemedim. Ondan sonra
Küçük de değilmiş ya.
abi küçük ya. Bunlar da 18 santim altını biz almıyoruz zaten. Onlar da yasal sınır 18. Ondan sonra büyük de gelse biz zaten almıyoruz. Yani çok şey olması lazım. Hadi böyle yemeli içmeli işte mangallı falan gitsek hani böyle çok balık yemeyi sevenler oluyor bazen. Ne çıksa yiyoruz abi, sen tut biz yiyoruz falan. Öyle oldu mu şey yapıyoruz.
Merve sen bıraksana. Abi biz onu bırakabilir miyiz? Biz alabilir miyiz?
Tabii abi, ne demek.
Ben niye bırakayım? Ne piç düşünüyorsun?
Sen bırak al.
İşte daha önce yakından gördünüz mü bunu?
Ben gördüm daha çok.
Evet gördük. Aynen.
Ha, güzel bir balıktır ya.
Isırsın.
<laughs> Aman aman takılmaz.
Ben balıktan korkan mıyım zannediyorsun?
O ağzına atayım.
Diyormuşum.
Hayvanı öldürmeden.
Dur dur dur.
Ha, sen elledin ya, o hayvan birazdan ters döner suyun üstünde.
Ya ne dalga geçiyorsun sen benimle? Ay ne güzel yüzdü bu.
Sevdiğim perch sahtem Savage Air'ın şu Fight Tiger mı diyorlar, ne diyorlar. 8,5 gram. Yani çok iyi. Çok verimli bir sahte. Mükemmel. Mekanda karşıda işte. Öyle bir yere koyduk karavanımızı. Güzel mekan. Balık da var. Daha ne olsun. Aldım yine ufak bir parça.
Perch. Çok ufak. Hiç basamıyor bile.
Bayağı uzaktan aldım yalnız ha. Büyük bir parça gelse kalama malama bayağı sardırırdı. Minnacık. Ambarlamış ağzını. Evet, bir süredir balık kesti. Sabah suyu çok güzel balık yaptı. Rüzgar çıktı. Balık gitti. Bir etkisi var mı bu rüzgarın? Basınçla alakalı bir şey mi? Ustalar yorum yaparsa biz de öğrenmiş oluruz. O rüzgarlı zamanlarda ben balık tutamıyorum. Etkisi var. Muhtemelen basınçla ilgili bir şey. Çünkü rüzgar basınç farklılıklarından ortaya çıkıyor. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gidiyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Eğer burada rüzgar varsa belki alçak basınç etkisine girdiyse o balığın hareketlenmesini ya da yemlenmesini etkiliyor olabilir. Bayağı sahte değiştirdim vibrasyon her türlüsünü. Şimdi de Savage'in Pink Zebra'ya attım. Şöyle küçük küçük kaçamaklar, küçük küçük jerklerle titretiyorum. Yukarı aşağı. Yani sahte bu. En etkili sahtelerden bir tanesi de bu. Bu kamışları 4 gramı deniyorum. 4 gramda başlıyor galiba hissiyatı. Yani ondan aşağısı o 2 gramlarda falan o hissiyat hiç yok atarken falan. Hani o kamçılama etkisi falan hiç olmuyor. Anca 4 grama takınca bir kamışın önünde bir ağırlık varmış hissini hissetmeye başlıyorsunuz. Ama 4 gramı iyi atıyor. 6-8 gramlar falan muhtemelen. 8 gramlar zaten çok iyi atıyor, gördük. Şimdi 10 gram jig deneyeceğim bununla. Bakalım. 10 gram jig'teki performansını çok merak ediyorum. Çünkü Akdeniz'de 7 gram 10 gram jigler olacak elimde. Yine 8 gram vibrasyonlar. LRF'de onları çalıştıracağım. 6,5 gram karidesler. Bu ağırlıkları ne yapacak çok merak ediyorum. Şimdi 10 gram jig takacağım, onu deneyeceğim. Şöyle bir 10 gram jig deneyeceğim. 1.12 atarlı bu kamış.
Hemen dolan. Hemen dolan yani. 2 dakika nefes almaya gelme. Şöyle salalım. Bakalım 10 gram iyi atacağını düşünüyorum. Şöyle elimde tutunca gerçekten atarım hissi geliyor 10 gramı. Hemen bakalım. Bismillah. Oo, mermi. Abi şurası yani ölçmek lazım. 50 metreden aşağı değil. Şöyle ışık aksiyonu gelecek. Efsane yaşlı bir kamış. Güzel yani. Şöyle 10-15 santim levreyi tutunca çok rahat kaldırtıyor. Hiç herhangi bir ağırlık, kasma vesaire bir şey yapmıyor. 10 gram jigde çok güzel attı. Bir daha atacağım şimdi bakalım. Baksana sarsar gelmiyor yani. İyi mesafe gitti. Çok iyi mesafe yani. LRF'de zaten çok erim beklenilmez. Of, çok güzel gidiyor be. Mermi gibi gidiyor. Çok güzel, çok güzel atıyor. Kamışımdan şu an çok memnun kaldım. Ama işte o solucanlar, molucanlar, kurtlar falan, 1 gramlar, 1 gramlar onlar bunlarla olmaz. Anca önüne önüne falan atıp idareten. Zaten onda da kayaların üstüne çıkıyorsun, altına bir yere bırakıyorsun. Orada herhalde erim çok lazım olmaz. Şu an kamışından memnunum ya. Güzel hafifliği, tutuşu falan çok rahat. Ama şimdi çekelim, bak çekiyorum. Yani bunun bir turu 68 santim falan olması lazım. Shimano FX 1000. Yani ne kadar sarıyorum işte. Hep beraber görelim. Çek çek. Ha, çok iyi ya, çok iyi atıyor ya. Oh, çok güzel. Numara 5 yıldız. Şimdi biraz sonra dönelim, bir tane daha alalım gidelim. Kesti. Bizim ekip de uyanmış. Son bir tane atacağım. Tutarsam oğluma göstermeye götüreceğim. 8 gram. Aa, çok güzel. En az 50 metre. 8 gram vibrasyon 50 metre atması da benim için muhteşem. Belki daha iyileri vardır. Ama bana yeterli geliyor şu an. Şöyle ben bazen şey gibi yapıyorum. İstavrit çaparesi gibi atıyorum diye böyle uzun çekiyorum. Bazen bekletiyorum, yere indiriyorum. Yerden zıplatıyorum. Bazen şöyle bir tane çekip bir tane daha bırakıyorum. Sonra boşluğunu toplarken o aşağı dalıyor. Ondan sonra bir daha çekiyorum. Sert çekiyorum. Değişik değişik aksiyonlar veriyorum. Küçük küçük çekiyorum. Zıplatmalı yapıyorum. Yani sabit bir aksiyonum da yok.
Yani ne kadar uzağa attığımı anlayın ya. Bakın ne kadar da sarıyorum. Kamış çok iyi atıyorum. Bayıldım kamışa. Evet. Artık şurada yosunlar var. Onlara takılmadan gidelim. Allah takıldı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. 14 günlük bir Akdeniz maceramız olacak. Onu her gün yapabildiğim kadarıyla çekeceğim. Bakalım ne gibi videolar çıkacak. Esen kalın, Allah'a emanet olun.